Merhaba yengeçler, bugün sizlerle beraber şöyle bir odaklayayım. Sizlerle beraber güzel kahve falımıza başlayacağız. Ocak dönemini geçtik. Ocak döneminde niyetinize bir kahve falı içtim. Bu arada geçmiş yılbaşınızda kutluyorum. Umarım iyi bir giriş yaptığınızı düşünüyorum yengeçler. Çünkü bu dönemlerde şanslı burçlardı. Gezegenler sizin tarafınızdan da bakıyordu. Bakalım <clears throat> şimdi neler oldu, neler değişti ya da neler olacak, bunları merak ediyoruz. Hemen kahve falımıza bakacağız. Ardından tarot, aşk tarotunuza bakacağız. Lütfen izlemeyi unutmayın sevgili yengeçler. Evet yengeç burçları, şöyle güzel bir niyetlerinizi ediyorsunuz. İçinizden ne diliyorsanız hepsini kahveme yüklüyorsunuz. Ve bunun için <clears throat> bakalım sizlerin niyetleriniz ne gösterecek kahve falında. Hepimiz hep beraber göreceğiz. Niyetlerimizi ettiysek hemen kahve fincanımı açıyorum. Bakın dert sıkıntı gitti, görüyor musunuz? Hemen dışarıya aktı. Şöyle size falımı gösteriyorum. Biraz şeffaf, olabildiğince yorumlamaya çalışacağım elbet ki. <coughs> Affedersiniz. Evet sayın yengeçler, diyor ki geçmiş zamanınızda sürünerek geçtiğiniz bir hayatınızın var olduğunu bakar mısınız? Resmen sürünerek geçiyorsunuz. Böyle bir hayat yaşamışsınız fakat başınıza bir kuşun konacağını görmekteyim. Yani ne kadar hayatınızda zorlu bir süreç geçirseniz de, zorlu bir hayata adım atmaya çalışsanız da yine de başınıza bir şansın gelebileceğini görüyorum yengeç burçları. Çok duygusalsınız. Hemen her şeyi yakıp yıkabiliyorsunuz ama ardından tekrar toparlamaya çalışırken aynı kişiler tekrardan devam etmeye çalışıyorsunuz. Biraz hayatınızda dikkat etmeniz gereken şeyler var. Hayatınızdan çıkardıklarınızı tekrar hayatınıza mümkün olduğunca almamanız gerekiyor. Çünkü üzülen taraf siz oluyorsunuz açıkçası. Çünkü duygusal bağ çok kuruyorsunuz. Duygusal bağı koparamıyorsunuz aslında. Bunun kopmamasından kaynaklı da maalesef ki yaşadığınız üzüntü duyguları sizde hayat boyunca hep sürünerek gitme gibi bir şey olmuş yani. Hep insanlar için çaba harcamış da insanlar sizin için hiçbir şekilde çaba harcamamış gibi bir haliniz var olmuş ki maalesef. Öyle ki bazı insanların önünüzde resmen böyle biat edecekmiş gibi bir hali var. Yani ileriki dönemlerde şu Ocak ayından sonra iyi bir şeyde eğitim hayatınızda, iş hayatınızda güzel bir yükselme yaşayacaksınız. Bu yükselmeden dolayı insanlar resmen size biat edecekmiş gibi böyle karşınızda eğiliyor.
Resmen hani size diyor ki ben bu insanla yan yana olmam gerekiyor ki başarısından ben de faydalanmak istiyorum diyor. İnsanların gözünde ciddi anlamda yüksek taraflara geçeceğinizi görüyorum sevgili yengeçler. Şöyle ki kahveme dikkatli baktığımda bir kişiyle, yani şu anki ilişkinizle aranızda bazı problemler var. Çok kavga ediyorsunuz. Kavgacı bir yapınızın var olduğunu görüyorum. Şu an didişiyorsunuz ama siz biraz didişmemekte ısrar ediyorsunuz. Hani kişiyle alakalı bazı şeyler yaşansın istemiyorsunuz. Çünkü karşı taraf öyle ki sırtına böyle kocaman bir taşı almış ve taşı resmen fırlatmaya çalışıyor. Yani kurtulmaya çalışıyor. Yani yüklerden kurtulmaya çalışıyor. Aslında birbirinizin yükünü beraber sırtlanırsanız bazı şeyleri aşacağınızı görmekteyim. Fakat siz yokuşa sürüyorsunuz olayları. Olaylar yokuşa ne kadar sürerse karşı taraf o kadar kaçar, kaçamak sağlar sevgili yengeçler. Lütfen hani iyi tamam dedikten sonra bir şeyler deseniz de faydası olmaz yani. O yüzden hani ilişki içerisinde iyi kontrolcü biraz taraf olmanızda fayda var. Çünkü stres size gelmiyor. Stresli durumlarda bayağı sıkıntı yaşayabilirsiniz. O yüzden streslenmemekte fayda var diyorum sevgili yengeçler. Evet yengeç burçları, şöyle bir kayık görüyorum. Yarım kalmış, sanki böyle bir taşınma isteği olmuş. Kiradan kurtulma isteği olmuş ya da ailenizle beraberdiniz, ailenizden ayrılma isteği olmuş. Fakat bu yarım kalmış gibi görüyorum. Sanki hayalleriniz bir anda suya batmış gibi bir hali var. Ama çok fazla kendinizi sıkıntıya sokmayın. Evet, bir taşınma mevzusu görünüyor. Biraz daha sabretmenize fayda var. Sabrın yolu selamettir derler sevgili yengeçler. O yüzden biraz daha sabırlı olun. Paranızı biriktirmeye çalışın. Bu sizin için iyi olacaktır. Bakın bir kişi bir kuyuya bir taş atıyor. Bakarsanız göreceksiniz. Bir taş atıyor, bakar mısınız? Bir kuyuya taş atmak ne demektir? İçerisinin derinliği nedir? Bir onu yoklayayım dermişçesine bir kuyuya taş atarsınız, değil mi? Yani içerisinde su var mı yok mu diye kontrol amaçlı bir taş atarsınız. Ya burada da bahsettiği bu. Bazı insanlar sizin içinizde, aile hayatınızda, evlilik hayatınızda, ilişki, sevgili, flört hayatlarınızda bir inceleme yapmak istiyor. Yani hayatınızı öğrenmek istiyorlar.
Ha siz belli ediyor musunuz? Evet, belli ediyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? İşte paylaşımlarınızı yapıyorsunuz. Sevginizi gösteriyorsunuz. Sevgini bırakın, sevginizi karşınızdaki insan görsün. Başkalarının görmeye ihtiyacı yok. O yüzden insanlar sizi çok fazla merak eder durumda kalmış ve sizi çok fazla merak ediyorlar. Hayatınızda siz ne yapıyorsunuz, ne içiyorsunuz, ne giyiyorsunuz, ilişki içerisinde nasılsınız, ilişkilerinizde iyi gidiyor mu, kötü mü gidiyor, birbirinizde sakladığınız şeyler var mı? Bunları merak ediyor insanlar. Bunları merak edince de tabii sizi de diyor ki bu insan diyor tertemiz insan. Ben hani sorayım ne de olsa anlatır gibi düşünüyor. Bu yüzden kuyuya taş atıyor yani. Size kuyuya taş atıyor. Sizin içinize taşı atıyor. Ondan sonra bir bakıyor, bir kurcalıyor. Bakalım ne olacak, ne bitecek diyor. Bakın ilişkiniz içerisinde de böyle insanlar karışabilir. Der ki içinize bir taş bırakır. Der ki hadi bakayım hani ben yalandan uydurdum, o da bakayım inanacak mı gibi şeyler de yapabilir. O yüzden biraz dikkat etmenize fayda var diyorum. Yengeç burçları çok iyisiniz, çok temiz kalplisiniz, harika insanlarsınız. Bu dünyada iyilik gerçekten <laughs> sizlerin sayesinde daha fazla diyebilirim. Çünkü yengeç burçları çok saf, çok temiz insanlar oluyorlar. Ve maalesef ki böyle bir durum yaşıyorsunuz sevgili yengeçler. Öyle ki bakın sizde de biraz kıskançlık olduğunu görmekteyim yengeç burçları. Maalesef bunu anlatmak durumundayım. Bazı insanlara karşı biraz kıskançlıklarınız olabiliyor. Hani istemeseniz de her insan birbirini kıskanabilir. Yani bu gayet normal bir şey. Bakın bu yorumlarımı yaparken ben yengeç burçlarını bir yengeç burcu kadınına da anlatıyorum. Bir yengeç burcu erkeğine de anlatmış oluyorum. O yüzden beni iyi dinlemenize fayda var. Böyle hafif bir kıskançlıklar yaşıyor olabilirsiniz. Belki oğlunuz ya da kızınız evlidir. Eşinden kıskanıyor olabilirsiniz. Çünkü ona daha fazla ilgi gösteriyordur. Siz belki o ilgiyi kıskanıyor olabilirsiniz. Hani kendinizde de istediğiniz için kıskanıyor olabilirsiniz. Sizde değer eksikliğinden kaynaklı bir kıskançlık var. Hani siz de değer görmek istiyorsunuz. Tabii ki yani hepimizin tüm isteği bu. Tüm hani doğal isteğimiz bu. Değer görebilmek. Siz de bu değeri görebilmek adına biraz kıskançlık yapıyorsunuz ama hani uzatmayalım diyelim. Hani karşınızdaki insana nasıl davranırsanız o da size öyle davranır. Eğer ki size tam tersi davranıyorsa, zıt bir karakterdeyse, zıt olarak devam ediyorsa demek ki onda bir şey vardır. Boş verin, başka bir insan değer versin size. Hiç önemli değil. Şu dünyada insan mı eksiliyor? Bu arada üzerinizde birer nazar olduğunu görüyorum. Bir kadın nazar değdirmiş size. Kalıplı bir kadın bu. Saçları hafif omuzlarından uzun bir kadın. Yani omzundan az aşağıdır. Bir karış bile yoktur belki de.
Böyle bir kadın var. Kabarık saçlı bir kadın bu ve cüsse olarak da büyük bir kadın. Yani kilolu tabiri caizse kilolu bir kadın bu. Bunun üzerinize bir nazarı olduğunu görüyorum. Biraz dikkat edin bu kişiye. Nazarı başka yerlere çekin. Mesela bir broş takabilirsiniz. Yani broş takın. Canlı renkleri olsun. O renklere doğru odaklansın ki mesela mor rengi, mavi rengi, bunlar canlı renklerdir. Sarı rengi falan, kırmızı rengi. Bunları taktığınızda elbet ki odak noktası o olacaktır. Yani tüm nazarı en azından oraya doğru etkilersiniz. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum yapmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ben burada bir emek veriyorum. Sizlerden de sadece emeğimin bir karşılığı olarak bunu istemekteyim. Kanalıma abone olmanız ve sürekli hani benimle beraber biraz da benim videolarımı izlemenizi istemekteyim. Tek dileğim, hani isteğim bu sizden. Çok yani bunları yaparsanız çok mutlu olurum açıkçası. Yazdığınız yorumları çok beğeniyorum. Çeşitli yerlerden sürekli mesajlar geliyor. Bu arada özel fal bakıyor musun diye soruyorsunuz. Evet, özel fal bakıyorum arkadaşlar. Instagram adresim falhanem01 yazarak beni bulabilirsiniz. Zaten açıklamalar kısmında Instagram linkimi bırakıyorum. Linke tıkladığınızda hemen benim Instagram sayfama yönlendirecektir. Bana oradan mesaj atabilirsiniz. Fal hakkında bilgi alabilirsiniz. Şu aralar inanılmaz yoğun geçiyor özel fallarımız. Bu yüzden randevulu çalışmaktayız. Yani randevu şöyle ki hafta içi sadece 7 ile 10 arasında fal bakımı yapabiliyoruz. Onun dışında maalesef yapamıyoruz. Çünkü hani ben de arkadaşlar bir evliyim. Benim de bir hayatım var. Kendi hayatıma da biraz odaklanmam gerekiyor. Ondan dolayı sizden de bu konuda anlayış göstereceğinize kesinlikle eminim. Çünkü gerçekten izleyicim, genel izleyicim hepsi çok anlayışlı, çok mükemmel insanlar. Yazdıkları yorumlarla da kendilerini çok güzel belli ediyorlar. Harikasınız diyorum sizlere. Tekrardan yorumlarınızı bekliyorum. Nerelerden yazıyorsunuz bizlere? Çok merak ediyorum. Nerelerden yazıyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Hayatınız nasıl gidiyor? Şöyle bir yazın bakalım. Neler çıkıyor? Hadi olmadı en kötü dertleşiriz yani. <laughs> Öyle diyelim. Evet, çok geçmeden hemen şöyle bir falıma bakıyorum sevgili yengeç burçları. Hayatınızda kalabalık var. Kalabalık bir düşünce var aslında. Bu kalabalık sizin düşüncelerinizi yansıtıyor.
Sürekli kafanızdan atamadığınız düşünceleri, duyguları kafanızda biriktirdiğinizi, bunlardan kurtulamadığınızı ve bunlar sayesinde unutkanlıklarınızın bile fazlalaştığını görüyorum. Yani şu dönemde unutkanlık huylarınız biraz daha fazla olabilir sevgili yengeçler. Bazı şeyleri unutabilirsiniz. Ay ben ne yapıyordum? İşte ben ne yapmam gerekiyordu? Ben niye şuraya gittim? Ne alacaktım da geri döndüm? Gibi şeyler yaşayabilirsiniz. Bu da işte kafanızın yoğunluğundan. Kafanızı ne kadar yoğun tutarsanız beyninizdeki yeni bilgileri o kadar çok çabuk silersiniz. O yüzden sizde de kalabalık var. İnsanları çok fazla kafaya takıyorsunuz özellikle. Biraz insanları bırakmanız gerekiyor. Çünkü kendinize odaklanmanız gerekiyor. Bu gidişle sağlığınızı bozacaksınız yoksa. Biraz kendinize dikkat edin sevgili yengeçler. Hiçbir şey sizin için önemli değildir. Sizin dışınızda hiçbir şey önemli değil. Bakın bir tavus kuşu görüyorum. Sizi görüyorum. Bir dağın tepesinde bir tavus kuşu resmen sizinle ağız ağza gelmiş. Yani eğer işsizlik varsa, mahkemeniz varsa, işsizseniz iş bulacağınızı, mahkeme varsa mahkemenizden olumlu sonuçlar alacağınızı görmekteyim. Bu arada ilerleyen süreçlerde şöyle ki eğer bugün müsait olursam bir ritüel yayınlamayı düşünüyorum. Şöyle para arttırıcı bir ritüel düşünüyorum. Paramızı nasıl katlarız, nasıl arttırırız onunla alakalı bir inşallah video çekeceğim. Onda da sizlerle görüşürüz. Bunu izledikten sonra o ritüellerde de buluşuruz ve sonrasında bambaşka bir falla geleceğim. Hiç görmediğiniz bir fal olabilir. Böyle bir falla geleceğim size. Şu anlık biraz gizli tutuyorum. Daha sonrasında videolarımda göreceksiniz. Bu fala çok şaşıracaksınız. Öyle bir falla başlayacağız. Bakalım neler olacak, neler göreceğiz. Elbette ki göreceğiz. Şöyle arkadaşlar, falınızda sanki Pir Sultan Abdal varmış gibi böyle hani Pir Sultan Abdal böyle sazı havaya kaldırır iki eliyle. Ona benzer gibi bir haliniz var. Yani hak yolundan size gelecek bazı şeyler var, önemli şeyler var. Hak yolunda sizlere Hızır gibi yetişecek zor zamanınızda, zor kıt kanaat olduğunuz bir dönemde size Hızır gibi gelecek hak yolundan bir insanın olduğunu görmekteyim. Yani bir hoca olur, bir dede olur, bakın hak yolunda, ilim yolunda bir insanın olduğunu görüyorum. Siz de dar zamanınızda inşallah yetişecek, dualarını edecek. Siz de bu dualardan faydalanacaksınız sevgili yengeçler. Hemen şöyle Tabağıma bakayım. Bakalım tabağımda neler çıkacak. Şöyle sallıyorum. Bir bakalım neler çıkacak. Şimdi sevgili yengeçler, burada hani öyle gösteriyor ki bakın size tam şöyle net bir şekilde göstereyim. Burada diyor ki bir çaydanlık var. Bir de böyle güğüm var. Yani diyor ki bir anda diyor insanlara yoğun duygular ekleyebiliyorsunuz. Yani güğüm daha büyük bir çaydanlık gibidir. Bir anda diyor tüm duygularınızı boşaltabiliyorsunuz diyor. Bir yandan da diyor çaydanlık gibi biraz biraz diyor duygularınızı veriyorsunuz diyor. Yani aslında hak eden insana güğümle duygu vermektense hak etmeyen insana güğümle duygularınızı, yani daha yoğun duygularınızı belli ediyorsunuz. Hak eden insana da çaydanlık gibi böyle ufak ufak damla damla duygu veriyorsunuz diyor. Bu da kafa karışıklığı işte. Yani hayatınızda neyin var olduğunu tam olarak netleştiremiyorsunuz. Netleştiremediğinizden kaynaklı da hangi insanla beraber olacağınızı ya da hayatınızda tam olarak ne istediğinizi bilmiyorsunuz. Bundan kaynaklı da verdiğiniz değeri alamıyorsunuz. O yüzden vereceğiniz değerlerde biraz dikkatli olmanız gerektiği konusundayım. Yine burada da nazarım çıkmış. Nazara dikkat ediyoruz arkadaşlar. 7 defne yaprağını bir kabın içerisinde alın. 7 kere Ayetel Kürsi, 7 kere Nas, 7 kere Felak okuyun. 3 Kulfallah bir elham okuyun. Evinizde yakın ve gezdirin. Şöyle o tütsüyü kendinize de bir çekin. Çünkü defne yaprağı çok önemlidir. Şöyle Salih Memişoğlu diye bir hocamız vardı. Ve o zamanlar çok iyi ilim konuşurdu. Kendisi hep söylerdi böyle defne yaprağı çok önemlidir diye. Sirke de çok önemlidir. Banyolarınızı sirkeyle yıkamayı sakın unutmayın. Evet sevgili yengeçler, şöyle geçiyorum, şöyle bakıyorum. Bir mezar ziyaretinizin olacağını görüyorum. Bir mezar ziyareti edeceksiniz. Belki yakınınızın bir mezarı olabilir. Ya da çok sevdiğiniz bir insanın mezarı olabilir. Mezarı başında dua edecek ve ona önemli haberler aktaracağınızı görüyorum. Ne kadar ölmüş olsa da aslında inanıyorsunuz, yani bir mezar taşı bile güzel bir dinleyici dediğinizi duyar gibiyim. O yüzden gayet bir mezar başına geçecek ve bir dua edeceksiniz. Mezara suyunu dökeceksiniz inşallah diyorum. Bir haber var, uçmuş size doğru geliyor. Uzaklardan bir haber size gelecek yengeç burçları. Güzel böyle içi sepetin içi güzelliklerle dolu bir haber geliyor size. Bir kişi size duygularından bahsedeceğini görüyorum inşallah sevgili yengeçler. Evet, şimdi yengeç burçları. Hemen sizinle aşk tarotuma bakacağım. Bakalım aşkınızda neler çıkmış. Kafanızdan sevdiğiniz, hoşlandığınız, şu anki ilişkinizde var olan insanı şöyle bir düşünün sevgili yengeçler. Bir düşünün bakalım.
Kartlarıma soru soracağım. Bakalım kartlarımda neler çıkacak, neler var olacak. Bunları bir görelim. Aşk tarotunuzda size neler söyleyecek? Hepsini birlikte bir görelim bakalım. 5 tane kart seçeceğiz. Ve bu 5 karttan 5'ine ben sorular soracağım. Bakalım bana ne anlatacak? Bu sorularıma ne cevap verecek? Aşk hayatınız, ilişki hayatınız içinde, flört hayatınız ya da platonik hayatınızda neler olacağını göreceğiz. İlk kartıma başlıyorum. Sen diyorum yengeç burcusun. Bu senin kartın. Sen yengeç burcu. Sen bu ilişkide ne hissediyorsun? Duyguların neler? Bir bakalım. Diyorsun ki biraz kalbin kırık, kanadın, kolun kırık vaziyette diyor. Bu ilişki içerisinde olumlu düşünmek istiyorsun ama olumsuzlukların daha fazla var olduğunu görüyorsun. Bakarsan arkanda olumsuzluklar ama hala o kişiyi bırakmama isteği var. Hala bırakmıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben seviyorum. Aslında biraz inat var sizde. İnatçılığınızdan kaynaklı bırakmıyorsunuz. Aslında sevgi bir nebze hafif körelmiş vaziyette ama bakarsanız başınız sarılı. Neden sarılı? Çünkü karşı taraf size zarar vermiş. Bundan dolayı zarar görüyorsunuz ama hala inatçılıkla o kişiyi tuttuğunuzu görüyorum. Ben o kişiyi sürekli hayatımda barındırmak istiyorum, inatla barındırmak istiyorum dediğiniz bir zamandasınız. Peki karşı taraf yengeç burcu için ne düşünüyor? Sizler için ne düşünüyor? Diyor ki ben değer vermiyorum bu kişiye diyor. Bakın elindeki şarap bardağını boca ediyor. O yüzden çok fazla size değer vermeyen insanların yanında durmanın bir anlamı yok. İnanın. Çünkü hayatınıza yeni insanlar çıkacak. Ve diyeceksiniz ki hani bir gün öyle bir insan çıkacak ki karşınıza sevgili yengeçler. Diyeceksiniz ki Allah iyi ki bir kapıyı kapattı, diğerini açtı diyeceksiniz belki de. Yani o yüzden çok fazla tutuklu kalmamak gerekiyor. Bakın elindeki kadehi ters çeviriyor. Kendini yüksekte görüyor. Tabi buraya çıkmasının sebebi de bu. Kendini biraz yüksekte görüyor. Elindeki şeyi bocalıyor. Yani ben değer vermek istemiyorum, uğraşmak istemiyorum dermişçesine elindeki kadehi ters tutuyor. Ben bu kadehin dolmasını da istemiyorum diyor açıkçası. Peki şu anki durumunuzda ne yaşıyorsunuz? Şu anki durumda kavgacı bir yapınızın olduğunu görmekteyim. Kavga ediyorsunuz, birbirinize didişiyorsunuz, savaşçı bir haliniz var. İkiniz de savaşçı olmaya çalışıyorsunuz. İki savaşçı olunca ne olur? Kavga daha fazla olur, daha fazla büyür. Yani birbiri ilişkinden birbirini atmaya geçer artık. Ondan dolayı kartınızda savaşçı. Şu an savaşçı haldesiniz açıkçası. Birbirinizle savaş halindesiniz. Bize annelerimiz derdi ki kardeşlerimizle, benim kız kardeşim var mesela, derdi ki kedi köpek gibi kavga <laughs> ediyorsunuz ya da iki horoz bir anlaşamıyorsunuz derdi böyle. Yani Hani siz de böyle iki horoz gibisiniz, inatçısınız ve birbirinize sürekli kavga halindesiniz maalesef. Peki neler olacak bu ilişki içerisinde? İmparator kartım çıkmış. Bakın inatçı, görüyor musunuz? İki tane boynuzlu tahtın üzerine oturmuşsunuz. İnatçılıkla oturmaya çalışıyorsunuz. Ayağınıza tenekeden, demirden bir ayakkabı giymenizin sebebi dikenli yollardan çok da geçmek istemiyorsunuz. Ama o dikenleri de ezmek istiyorsunuz açıkçası. Yani karşı tarafa bir ders vermek istiyorsunuz. Karşı taraf da size inatçılıkla karşılık vereceğini görüyorum. Peki sonucunda, bu ilişkinin sonucunda ne yaşayacaksınız? Dengeyi oluşturma. Artık diyeceksiniz ki bir dengeye ulaştırmak. Bu ilişkide ne düşünüyoruz? Birbirimizle konuşacağız. Bu ilişkide eğer yürürse bir denge oluşturmaya çalışacağız dediğiniz zamana geçeceksiniz. Çünkü denge kartım çıkmış sevgili yengeçler. Evet yengeç burçları, bugün sizlerle hem kahve falıma hem de tarot yorumuma baktım. Aşk yorumuma baktım. Umarım ki beğenmişsinizdir. Hayatınızla ilgili güzel yorumları yapmışımdır. Tekrardan geçmiş yılbaşınızı kutluyorum. Ayrıca lütfen beni takip etmeyi unutmayın diyorum sizlere. Sizleri çok seviyorum. Hanenizde, evinizde mutluluk, bereket, sağlık kesinlikle eksik olmasın. Duacınız olduğumu bilmenizi isterim tabii ki. Tekrardan yeni videolarda görüşmek üzere sevgili yengeçler. Hepinize hoşçakalın. Sizleri çok seviyorum. Tekrardan görüşmek dileğiyle.